Fecr suresi şöyle başlıyor. Vel fecr ve leyalin aşr ve şef'i vel vetr vel leyli izâ yesr hel fî zâlike kasemul lezî hicr. O sabaha andolsun. Allah bir şeye andolsun diyorsa oradaki kudretine, oradaki hikmetlere, oradaki ihsanlarına ve ikramlarına and ediyordur. Yani dikkat çekiyor. Zülhicce'nin ilk on gününe çok değer verdiğini, o gün ve gecelerde, gündüzlerde ve gecelerde çok büyük sırlar ve çok müthiş özellikler olduğunu, güzellikler olduğunu yeminle söylüyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, İnnel aşra aşrul adha. Bu Kur'an'da Allah'ın yemin ettiği on gün, on gece Kurban Bayramı'na kadar ki on gündür. Zülhicce'nin ilk on günüdür diyor. Zülhicce'nin ilk on gününe Allah yemin ediyor. Buradaki özellik ve güzelliklere dikkat edin diyor. Yani ahiret borsası zirve yapıyor, tavan yapıyor. Araştıran için, bir şeyler yapmak isteyen insan için, geçmiş günlerdeki kaçırdıklarını telafi etmek için bu fırsatları insan değerlendirirse çok büyük karlar elde edebilir demektir. Peki bu fecir yemini var bir de. on gün ve on geceye, gündüz ve geceye yemin var, tamam. Peki o fecir hangi fecir? Yani o sabah hangi sabah? Yemin edilen vel fecr. Önce sabahla başlıyor. Çoğunluk alimlerimiz diyor ki Kurban Bayramı'nın sabahı. O gün vacip olan, Hanefi mezhebine göre vacip olan Kurban Bayram namazını da kılıyoruz. Kurbanlarımızı da o gün kesmeye başlıyoruz. İşte o günün sabahına yemin ediyor Allah. O gün hacılar da ihramdan çıkıyorlar. Saçlarını tıraş ediyorlar. Kurbanlarını kesiyorlar değil mi? Farz olan tavaflarını da o gün yapıyorlar. Eğer bu dokuz günün orucunu dokuzunu da tutabilecek gücü olan varsa, imkan olan varsa dokuzunu da tutsun. Çok çok kıymetli. Bu dokuzun içerisinde en zirve kıymetli olanı Arefe gününün orucu. Hepsini tutarım dersin insan, ne güzel. Ama ben hocam bir tane tutarım bu on gün içerisinde, bir tanesi hangisi onu tutayım diyorsanız, böyle diyenler için Arefe gününün orucu. En zirve orucun sevap olduğu gün yani. Evet, hepsini tutabilen tutsun. Peki onuncu gün? onuncu gün bayram, zaten oruç tutulmaz. Kurban bayramında oruç tutulmaz. Senede beş gün oruç tutmak tahrimen mekruhtur. Yani harama yakın mekruhtur. Yasaktır. Hangi günler onlar? Kurban bayramının dört günü, Ramazan bayramının da birinci günü.